Bu anı görmek için nelere katlandığımı, neler çektiğimi bilemezsin. Karnındaki bebeğin Cihan'a ait olması için neler vermezdim.
Mukadder, sessizce ve büyük bir keyifle Nusret ve Beyza'nın çöküşünü izlerken nihayet rahat bir nefes alacaktır. Nusret, hisselerini Mukadder'e devrettiğinde parayı da alamayacak ve beş parasız kalacaktır. Böylece ablasına yaşattıklarının bedelini kat be kat ödeyecek, üstelik pozisyonu kaçak olduğu için Cihan'ın karşısına çıkamayacaktır. Ancak ona göndereceği bir mektupla Cihan'ın aklını karıştıracak ve annesine olan öfkesini körükleyecektir. Öte yandan Mukadder'in Nusret'i kışkırtması onu zor bir duruma düşürecektir. Beyza ise en ağır bedeli ödeyen taraf olacak, ancak adalet sürecinde zihni öylesine karışacak ki sonunda hastaneye kaldırılacaktır. Oradan kaçmayı başardığında ise herkes için adeta bir Azrail'e dönüşecektir. Bu sırada Cihan ve Mukadder arasındaki gerilim giderek artacaktır. Mukadder gerçekleri saklamaya çalışsa da zamanla bunun içinde kaybolacaktır. Çünkü karşısında yalnızca Cihan değil, aynı zamanda Sıla da olacaktır. Böyle daha akıcı ve gerilim dolu oldu. İstersen daha fazla değişiklik yapabilirim.